Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ikea'dayız ve bizim benekliği biz getirdik. Oyuncağını yaptırdık.
<laughs> Evet, merhaba.
Gördüğünüz gibi.
En son hayvanat bahçesindeki yılan evindeki bizim sevdiğimiz yılanımız Benekli'yi bulduk.
Antep'teki.
Ikea'dayız.
Ama bizim gerek yok. Benim yeterince ayıcım var. Hatta onun da bir vlogunu çekerim en yakın zamanda.
Evet, evet.
Çok fazla var şöyle.
Aynen. Hadi şimdi ne yapıyoruz Cemre?
Bunlardan bende var. Bunları almaya gerek yok. Bunlardan da var bende setli olarak.
Bizim amacımız biraz gezmekti. Yine de birkaç eksiğimiz var. Onları alabiliriz.
Ay şurada çok güzel şeyler beğendim.
<laughs> Şu benekliyle çok güzel oldu ya. Onu çok sevdim. Ben de yetmiş liraya da işte <laughs> yılan, <laughs> yılan, yılan figürünü almak.
Yani onu da beğenmem yani. Aa bak ama boncuğu bende var ondan. Bulabilirsek yaparız size.
Evet.
Sizinle yaparız.
Evet, Ikea'dan almıştık böyle bir boncuk.
Ben bundan istiyorum. kırk liraya. Nasıl? Bir dakika.
Bunlar ne?
Anne bu seksen lira.
Keçeli kalem. Keçeli kalem büyük olan ama bu çok fazla gider.
Yok bu şey. Bu şey. Tamam bunu bırakalım. Buradan önü geçen şöyle bir şey çektim.
Ay Cemre, neredeyse sulu boya koleksiyonum var. Yok, sulu boya almayalım. Onu bırakalım.
Aa bakın ama boncuğu burada. Ama benim var zaten.
Evet, tamam, boncukları ne kadarmış?
Ee, yirmi liraya al.
Ay ne kadar pahalanmış.
Hayır.
Biz, biz de elli, kırk dokuz doksan falan almıştık ya.
Biz yirmi lira. Hayır hayır. Bir dakika biz yirmi liraya aldık.
Hayır hayır, kırk dokuz doksan falan da şimdi altmış dört doksan dokuz olmuş.
Hayır yirmi liraya aldık anne. Dün gibi hatırlıyorum.
Hayatım şunları öyle bir şeyler.
Hayır anne biz bundan biz şundan aldık, biz şundan aldık anne.
Ha, o zaman biz alalım. <laughs> Evet.
Onların hep ikisi kırk lira tutmuştu.
O zaman doğru. Gel bu tarafa bakalım. Benekli'yi aldığımız yere gidelim.
Burada ayıcıklar var. Gördüğünüz gibi fiyatları doksan. Ee, sana pandayla da <laughs>
Hmm.
Oha anne hiç kalmamış ve iki yüz lira. Nasıl bunu alıyorlar o kadar paraya? Hayret ediyorum.
Enteresan.
Panda yok mu ya şunların büyükleri? Hı?
Bak bunlar da çok güzel olmuş, koala gibi.
Ben şu köpeği çok sevdim. elli iki lira da buna verilmez ama. Bu da onun büyüğü var. Bu kaç lira? Bu da yüz yirmi lira.
Geçen gün Bilge bunu aldı bırakmadı, biliyor musun Cemre?
Aa ben o zaman sınıfta, ay sınıfta diyorum, e, online eğitim olduğu için annem gitti, Bilge annem, babam.
Online ders.
Annem de tek başıma kaldım. Derslerimi yaptım. Bak pandanın büyüğü yok. Yok. Neyse dur koyalım bazılarını, her şeyde elimizi değmeyelim.
Aynen.
Hadi gel bu taraftan da bakalım da.
Bunu aldım. Artık bu benim oldu. Hadi gel böyle.
Bakayım bir.
Ama bak pandanın büyükleri işte. Bakın. Neyse hadi gel gidelim. Köpeğimle gidelim.
Aslında pandanın bir tane büyüğünden bir tane küçüğünden alsak biri senin biri Bilge'nin olabilir.
<laughs> Toplamda. Toplamda da belki yüz elli, o yüz kırk, yüz kırk oradan, yüz kırk oradan bakın.
Ne kadarmış? yüz otuz dokuzmuş. Küçük olan ne kadarmış?
yüz kırk. Ah.
Küçük olan ne kadar? Aa.
Ah, yüz doksan lira, bun, iki yüz lira buna mı vereceğiz?
Yani peluş oyuncak evde yeterince var ki onun videosunu bile çekmeyiz.
iki yüz lira buna mı vereceğiz?
Ama bunlar çok güzelmiş Cemre, bakar mısın?
Onlar da elli lira. Ben almam onu.
Ama çok güzelmiş.
Gidelim bakalım.
<laughs>
Hangisi daha büyük? İkisi aynı mı? Yok, daha büyük.
Hayatım onu alamayız Cemreciğim. Evde zaten canlıdan <laughs> çok fazla köpeğimiz.
Ne alalım o zaman? Argo. Argo gel. Ay bak.
Şunu gördün mü?
Ne?
Ayak mı bu? Ne bu?
Şöyle dövmelik.
<laughs>
Neyse dur. Her şeyimizi bırakalım.
Hadi gel.
Hadi gidelim köpeğimle. Hani gel tamam, gösterdiğimizi bir daha niye gösteriyoruz?
Yok buradan geçiyoruz ya bu, şu rafları.
<laughs> Legolar. Ikea'nın kendi yok. Bu Lego'nun. Lego'nun Legosu. <laughs> Çünkü adı öyle. Ben ne yapabilirim? Lego yani adı, ne yapayım? Niye bu kadar? Aa, on altı lira. Gerçekten mi?
Bakayım.
Bu?
Pastel boya değil mi o?
Hmm, evet. Bilmiyorum ama gerekiyor. Onu biliyorum. Tebeşir.
Aslında tahtanın tebeşirli kısmını kullanırsak onun için tebeşir alabilirdik Cemre.
Mer- ne?
Tebeşirli kısmını tahtan var ya.
Merhaba.
Tatlar. Evet Cemre.
Tatlılar.
Aşçılık yapmak istersen.
Tatlılarmış pardon. Yok bir şey yok ki bunda, tek resmi var. Var. Bir şey yok bunda. Boşa
Yaptıklarımızı yazıyoruz galiba, tarif defteri. Çocukların ilk yemek kitabı.
boşa altmış lira vermeyelim ben buna. Bak bu bende vardı. Bunun tahtası da var hatta evde. Ee, bak şunun aynısı. Ee, ona da bir gün çizeriz. Hepsini sırayla ya. Ay anne. <laughs> Bu çıkmıyor. Bunu sıkılamışlar buraya. Gördüğünüz gibi burada vidası var zaten.
Evet, oyuncak
<laughs> Ama gerçek bunlar.
tencere ve tavalar ne kadarmış? doksan dört doksan dokuz.
<laughs> yüz lira bunu da vereyim.
Ay bak şunların da küçüklerini yapmışlar bizim evdekilerin.
Ne? Aha. Bak şunlar ne güzelmiş.
Bu ne kadarmış? Oo, çok pahalı.
<laughs> Çok pahalı her şey.
Şey bunlarla yapılabilir aslında, oyun hamurlarıyla.
Anne, baksana çok güzel.
Ay çok güzel.
Wow.
Bak.
Ay bunu da çok güzel.
Burada yemek böyle şeyleri var.
Evet.
Burada da bende olan. Bu kaç lira? Bende var da. Oo, yüz elli lira. Biz bunu altmış liraya almıştık.
Hadi sana bir soru.
Evet.
Bir fil otuz üç kere
Hı.
zıplarsa <laughs> söyle, şu tarafa geçelim.
Ben sana bir soru soracağım. Söyleyeyim mi anne? Şimdi.
Burada insanlar.
Şimdi. Siz de video durup cevaplayabilirsiniz. Ee, şimdi bir fili buzdolabına nasıl koyarsın?
Bir fili buzdolabına nasıl koyarsınız?
Evet.
Gel anneciğim.
Sen cevap.
Bak görüyor musun? Bak şu maskeleri gördün mü Cemre? Bak bunu böyle alıyorsun, maske yapıyorsun. Bak istediğin gibi tasarlıyorsun.
Evet, nasıl koyarsın? Nasıl koyarsın? Evet, söyle anne.
Bir fili mi? Fili mi?
Evet.
Pa- parçalamak istemem yani fili.
Hayır.
Ona uygun bir buzdolabı mı yapayım, ne yapayım?
Hayır. Kapağını açıp koyarsın. Sonra ne olur?
Yok artık.
Sonra anne bir zürafayı nasıl buzdolabına koyarsın?
<laughs> Yani onun kapağını açsan da koyamazsın. Boyu çok uzun.
Hayır, hayır. Kapağı açacaksın, fili çıkaracaksın, onu koyacaksın.
<laughs> Çok güzel. Güzeldi. Vallahi güzeldi Cemre.
Aa, gelin çevirelim bakalım şansımız ne kadarmış. Şans, şans çarkı.
Şunu çekelim be.
Mantıklı aslında. Kaç lira bu? Uygunsa alalım mı? Oo. <laughs> Olduğu gibi bakalım. Gelin bir deneyelim. Şansımız kaç?
Çevir.
on yedi. Şansım yüksekmiş. İyi bir şey bu.
on yedi zaten en yüksek. yirmi iki miymiş? Evet, o, yok yirmi dörtmüş.
Aha. yirmi dört.
Ben de merak ettim ya.
Hadi, hadi gelin. Hadi gelin.
Ben de bir çevireyim.
Hayvan değiştirelim. Annemin şansı kaç?
<laughs> Benim şansıma da bakalım ya, merak ettim. on altı.
Aha, sen benden bir diş.
Hiç sevmem çift sayıları.
Ben, ben çok severim. Hadi gelin köpek, hadi hayvan değiştirelim.
Hayvan da işte. Ya benekli. Ne yapıyor ki bizim ya? Bir daha Gaziantep'e gitsek. Orada duruyor olur mu ki ya?
Başka ne hayvan alsak?
Aa, vallahi.
Panda alalım mı? Hadi gelin panda sergisi alalım. Hadi pandamız oldu artık, hadi gidelim. Veya maymunumuz olsun.
Şuna bak. Zürafa.
O ne? <laughs> Yok zürafa. Şey alalım. Ne alacaktık?
Ay zürafa dedim ya. Şuna bakarak.
Aa, bunun bende küçüğü vardı.
Şu zürafa değil mi ya?
Holla.
İşte zürafa.
Hayır. Hayır, o dinozor. Şey dinozoru.
Ha. <laughs>
Anne hatırlıyor musun? Bende bunun küçüğü vardı. Hollanda'dan almıştık. Benimki de böyle.
Evet.
Zaten de bunu, birazcık bununla gezelim.
Bunlar şey oluyordu ya. Otçul dinozorlar oluyordu yanılmıyorsam.
Aha, etçil değildiler.
Otçul. O etçiler de şurada bak.
Hani aa, kaplan. Kaplan bakın. Hadi gelin gidelim. Kaplanımız oldu. Hadi gidelim.
<laughs>
Kokumuz mu olsun şeyimiz mi? Yok fil.
İşte bu fili aldın, koydun dolaba.
Fil çok tatlı. Tamam, dolaba koydum. Açtım koydum. Sonra zürafa bu olsun hadi. Nasıl koyacağız? Bunu açtık, bunu çıkarttık, bunu koyduk. Hadi gidelim.
Güzeldi.
Bu bende vardı. Şimdi bu elli lira mı olmuş?
Tamam.
Çok pahalı değil mi?
Hayır tatlım, on dört lira.
Ha. Yine de pahalı.
Bilge'ye alalım dedim, istemedi.
Hı. Panda iyi.
on dört lira dediğimiz bunlar.
Aa bak deve var. Ama dokusu çok kötü.
Aa, deveyi bile yapmışlar. Helal olsun. Çok güzel değil mi?
Dokusu çok kötü bence. Bana göre tabii. Ama bir dakika, bu kukla olarak oynatılıyor.
Aa, sen İngilizce derslerinde kullanılıyor onlar. Küçük çocuklarda.
Hadi o zaman e, video bitirelim.
<laughs> Bitirelim. Neyle bitirelim? Neyle bitirelim?
Kediyle bitirelim. Yok veya belki de bitirelim. Fili koyalım. Bakın dinozorlarımıza. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.